Merhaba arkadaşlar, R ile İstatistiksel Programlama dersine hoş geldiniz. Bu ders sizlere konsol kısmına komut girmekten ve help fonksiyonundan bahsedeceğim. İlk önce konsol kısmından bahsedelim. Daha önceki dersimizde söylediğimiz gibi e, konsol kısmına komutlarımızı giriyorduk. Şimdi dört işlem komutlarıyla başlamak istiyorum. dört işlem komutlarını bildiğimiz dört işlem işaretleriyle birlikte yapabiliriz. Mesela beş artı beş yaptım. dört çarpı iki yapıyorum. altı eksi iki yaptım. yüz bölü yirmi beş diyorum. Bana yazdığım bütün komutların cevabını veriyor. Eğer ben bu cevapları hafızamda saklamak istiyorsam bunları herhangi bir nesneye atayabilirim. Mesela x yazıyorum, atama operatörü olan tırnak ve çizgi işaretini kullanıp x nesnesine istediğim herhangi bir işlemi atıyorum. Mesela az önceki yaptığımız yüz bölü yirmi beş işlemi olsun. Şu anda x nesnesine atadım bunu. Environment kısmına geldiğim zaman burada değerler kısmında x'in dört olduğunu görmekteyim. Yine tekrar history kısmına geliyorum. Herhangi bir işlemi tekrar kullanmak istiyorum. Mesela beş artı beş işlemini tekrar yapmak istiyorum. Bunun için beş artı beşin üstüne tıklıyorum. To console diyorum. Enter'a bastığım zaman beş artı beş işlemini tekrar benim için yapıyor. Herhangi bir şey olur, mesela on bölü yirmi beş işlemini tekrar yapalım. To console dedim. Konsola gönderdim ve ardından Enter'a basıyorum. Bunun diğer bir yolu da daha diğer bir yolu ve daha basit bir yolu da okları kullanmak. Şu anda yukarı yönde ok tuşuna basıyorum. Son yazdığım komuttan ilk yazdığım komuta doğru gidiyor. Aynı şekilde tersini de yaparsam ilk yazdığım komuttan son yazdığım komuta doğru gidecektir. Şimdi biraz da help fonksiyonundan bahsedelim. Ekranımı temizledim. Help fonksiyonu sayesinde e, merak ettiğimiz herhangi bir fonksiyonun ne işe yaradığını öğrenebiliriz. Mesela bir örnek yapalım. Help dedim. Parantez içinde merak ettiğim e, fonksiyonu, öğrenmek istediğim fonksiyonun ismini yazıyorum. Mesela mean fonksiyonu. Mean fonksiyonun ne işe yaradığını öğrenmek istiyorum. Enter'a bastığım zaman bana sağ alt tarafta help kısmında e, aritmetik ortalama olduğunu söylüyor. Kullanımı hakkında birkaç bilgi veriyor. Ve en son e, alt tarafta da e, help fonksiyonu ile alakalı bir örnek veriyor. Ben bu örneği aslında şöyle de yapabilirim. Mesela example komutunu kullanarak example dedim, mean dedim, enter'a bastım. Gördüğünüz gibi e, bu komutu yazdığım zaman e, R otomatik olarak buradaki örneği alıyor ve şu üst tarafta konsolda uygulamaya geçiriyor bizim için. Dikkat etmem gereken kısım e, mean fonksiyon ismini imleç içinde yazmak. Bu önemli.
Veya daha kısa yoldan help fonksiyonunu kullanmak istiyorsam bunun için soru işaretini kullanabilirim. Soru işareti fonksiyonun ismini yazdığım zaman da pardon. Gördüğünüz gibi bana yine aynı sonucu verecek yukarıda. O, gördüğünüz gibi. Yine aritmetik ortalama söylüyor. Ee, aynı sonucu veriyor. Sadece yazması daha pratik bir e, olay. Şimdi size bahsetmek istediğim diğer bir e, arama şekli de help nokta search. Help nokta search şöyle gösterelim size. İmleç içinde mean'i aratıyorum içinde. Bu sefer CRAN içinde, paketlerimin içinde bir arama yapıyor ve bulduğu sonuçlarını e, bana gösteriyor. Şöyle Enter'a bastığım zaman e, gördüğünüz gibi bu, bu kısımda help e, pages dediğimiz zaman e, burada sistemimde yüklü olan paketlerin e, içinde bulunan mean fonksiyonlarını nasıl kullanabileceğim hakkında bilgiler var. Herhangi birine tıkladığım zaman işte e, burada söylediği gibi sums and means, e, ilk önce bilgisi, kullanımı, e, argümanları, e, detay, değer ve e, gördüğünüz gibi en sonunda yine bir örnek veriyor bizim için. Bu aramayı iki tane soru işareti kullanarak da yapabilirsiniz. İki tane soru işareti koyuyoruz. Mean e, deyip enter'a bastığımız zaman e, yine aynı şekilde bana az önceki sonucu tekrar verecek. Şimdi size bahsetmek istediğim R Site Search araması. E, bu arama ara kaynak sağlayan birkaç siteden online olarak e, yaptığımız bir arama. E, ara kaynak sağlayan üç tane site var. Şu anda da ekranlarda görüyorsunuz zaten bunu. E, bu sitelerden e, makaleleri buluyor e, veya P D F'leri buluyor. E, içinde aratıyor yazdığımız şeyi aynı bir Google araması gibi ve sonuçları bizim için veriyor. Hemen yapalım. R diyoruz. Site Search dedikten sonra imleç içinde tekrar mean fonksiyonumu yazıyorum. E, Enter'a bastığım zaman e, burada bir tane Chrome sayfası açılıyor. E, web sayfası açıldı. Web sayfası içinde bulduğu makalelerden mean fonksiyonuyla alakalı P D F'leri buradan istediğimi açıp e, inceleme şansım bulunmakta. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde. Bunu tekrar aşağı alıyorum. Şimdi e, bir de argümanlardan bahsetmek istiyorum size. E, birkaç fonksiyon kullanabiliriz ve e, fonksiyonun argümanını merak ede, ediyor olabiliriz. Bunun için de A R G S e, fo-, fonksiyonunu kullanıyorum. A R G S yazdıktan sonra mean yazıyorum. Mesela buraya Enter'a bastığım zaman e, bunun argümanını veriyor. Veya mesela A R G S dedim. E, buradan S D dedim. Standart sapma şeyi. E, fonksiyonu bunun argümanlarını gösteriyor bana. Şimdilik bu derste bahsedeceklerim bu kadar. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.